Selamlar, ben Goril ve bugün sizlere Ağustos ayında kendime satın aldığım çizgi romanları göstereceğim. Haliyle bu kitapların çok ufak bir kısmı dışındaki hepsini tabii ki de Goril Çizgi Roman Dükkanı üzerinden aldım. Başka nereden alacağım? Birkaç tanesi böyle hani bulamadığım, işte yurt dışındaki arkadaşlarımla istediğim falan filan şeyler vardı. Onları da ayrıca göstereceğim ve söyleyeceğim. Bu ay biraz fazla alım yapmışım. <laughs> Şöyle bakınca görüyorum. Hatta iki tane daha böyle dükkana gelen çizgi roman vardı aylardır beklediğim. Yani kendime aldım ama daha böyle hani okey bu benim oldu diyemeden, eve götüremeden işte birileri bana da var mı ondan falan filan dedi ve Superman Birthright'ın küçük compact edition'larından bir tane almıştım kendime, onu alamadım. Tom King'in inanılmaz güzel serisi Jenny Sparks'ın cildi çıkmıştı. Onu alacaktım, onu da alamadım ama önümüzdeki aylarda, önümüzdeki kargolarda onları da alacağım. Dediğim gibi neyse ki hani onların eksikliğini hissettirmeyecek kadar fazla ürün var ki bunların sadece 3 tanesi Türkçe. Önce onlardan başlayacağım. İlki Chainsaw Man Cilt 12 çıktı gerekli şeylerden. Ben Chainsaw Man'in zaten hani ilk 11 cildini okumuştum. Çok da severim. Bunu da her seferinde söyledim zaten. Her gösterirken, her başka videoda, her bir şeyde falan filan. 12 okumamıştım. Yani orada bırakmıştım. Yani sonu olan bir manga fikri çok hoşuma gittiği için 11'i yeterli deyip bırakmıştım ama Türkçe okuyan devam edeceğim. 12'den de keyif aldım. Hala yani merak ettiğim bir yerde ilerliyor. Güzel gidiyor. Bakacağız. Zaten hani Dragon Ball'a bayılıyorum. Hani anime olaraktan da manga olaraktan da herhangi bir marka, bir ürün olaraktan da bayıldığım bir şey senelerde çocukluğumdan beri. O yüzden en sonunda Dragon Ball, Dragon Ball Z'ye geçti. 17. 18. ciltleri çıktı yeni gerekli şeylerden. Onu da aldım. Dediğim gibi heyecanla devam ediyorum. Çıkmasını hiç beklemiyordum. Niye beklemiyordum bilmiyorum ama muazzam bir Doctor Strange serisi basmaya başladı. Doctor Strange diyordum. Arka Bahçe. Ben Jesus Saiz'i de Mark Waid'i de çok severim. İnanılmaz bir hikayesi var. İnanılmaz bir çizgi roman. Çizimleri gerçekten çok iyi bu arada. Yani Jesus olduğunu varsayıyorum adını okunmuşum ama yani inanılmaz bir karakter. Çok iyi. Muhteşem bir kitap. Dell'Otto kapağını aldım kendime. Ve Türkçelerden bu kadar. Diyerekten arada bir tane Rıza Türker printim var. Onu aldım, sağ olsun dükkana getirdim. Nightwing'i çok severim ben zaten. Güzel bir Nightwing. Yeni 52 kırmızı kostümüyle Nightwing printim oldu. Kenara attım. Bir adet de inanılmaz sanatçı. <laughs> Bayıldığım insan evladı Başak'tan aldım. Başak Bilgehan'dan aldım. Başak Sketches Instagram <laughs> hesabından bulabileceğiniz Başak'tan aldım. Muazzam bir print var. Bunu Başak böyle baktığı zaman da Instagram'da göstermişti. Şurada satışta, burada satışta falan filan diye. Çok çekinmiştim öyle bir mekandan almaya. Ama kendisi daha sonra işte ay içinde kendim hani elden satışa başladım dedi ve anında kendisine yazdım ve güzel print aldım. Muhteşem, muhteşem, hakikaten ilk gördüğümden beri bayılıyorum. İnanılmaz bir şey. Hop. Diyorum ve Bunu da kenara atıyorum. Ve şimdi İngilizce ciltlere geçiyorum. Dediğim gibi iki tane alamadığımı da göz önünde bulunduraraktan. Bir tane Mr. Lightbulb diye bir grafik roman var. Bu ben hani şans eseri okumuştum. Çok da çok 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 bayılmıştım. Bir şekilde sürekli hani almayı, sipariş vermeyi unutmuştum. İnanılmaz bir çizgi roman. Böyle çok güzel bir ne denir, hayattan ders çıkartma hikayesi muazzam. Çizimleri falan böyle çok şey görünmüyor ama inanılmaz bir hikaye. Mr. Lightbulb. Ben Brandon Graham'a bayılıyorum. Bunu farklı videolarda yine aynı şekilde söylemiştim, etmiştim. Brandon Graham'ın böyle bir günlük çizgi romanı çıkartmıştığını duymuştum ve yine bunu da bir şekilde yani Mr. Lightbulb gibi getirememiş, unutmuştum falan filan, sürekli bir kalmıştı. En sonunda bu ay Brandon Graham'ın Surviving on Mars'ını aldım. Ya Brandon Graham muazzam bir çizgi romancı bence. Yani bunun için doğmuş. Yani şeyden çok eminim. Zaten hani erotik şeyler, onları göstermeyeyim de. <laughs> Hemen geliyorum. Hani böyle eline kalem alsa anında bir sayfa çizgi roman çizebilecekmiş gibi, şöyle versem bir ay sanki bir kitap çıkarırmış falan filan gibi hissiyatı veren birisi bana. Muhteşem bir sanatçı. Bu da onun hakikaten de hani karalamaları diyebileceğimiz öyle bir günlük şeklinde yaptığı ufak hani düşüncelerinin, belki hani hikaye de olabilir, daha okuyamadım. Dışa vurulmuş hali, çok heyecanlıyım çünkü gerçekten hani çok doğal, çok organik hissettirten bir çizgi romancı Brandon Graham. Bu kitabı da çok heyecanlıydım, daha okuyamadım. Daha önce okumuş olduğum, bayılmış olduğum ve şu anda okumakta olduğum bir çizgi roman göstereceğim. Bu ay aldım bundan. Sensational She-Hulk The Return. Bu yani John Byrne'ı ben çok severim zaten. Yani John Byrne ben hani X-Men'den beri, <clears throat> X-Men'in çizdiğini gördüğümden beri bayıldığım bir isim. She-Hulk'a bir şekilde denkleşmiştim. Yani dükkanı ilk açtığım dönemler işte arka bahçe bana kitap yolluyordu. Ben istemesem de bak bunlar güzel falan diyerekten kitap yolladıkları bir dönem olmuştu. Orada yollamışlar. Orada bakmıştım. Aa deyip sonra internetten okumuştum. Bu John Byrne'ın She-Hulk işte yazmaya çizmeye başlıyor. Sonra bir atıyorlar. Orada bir şeyler yaşanıyor. Ve daha sonradan da geri döndü. İkinci John Byrne'ın She-Hulk serisi. Muazzam. Hani ben John Byrne çizimlerini zaten çok severim. Hikayeciliği de çok hoşuma gidiyor şaşırtıcı bir şekilde. Hani John Byrne'dan bir sıkıntım olduğundan değil de hani hangi çizer bir hikaye yazmaya başladığında, hani yazar çizer olarak tanımadığım, grafik romancı olarak tanımadığım birisi hikaye yazmaya başladığında neden iyi olsun ki gibi bir korkum oluyor. John Byrne She-Hulk'a onu benim aşmamı sağlayan kitaplardan bir tanesiydi. Zaten çok bir inanılmaz bir hani hikayesi, konusu yok ama işte yani She-Hulk'ın başına gelen absürt, komik ve yani hakikaten sadece She-Hulk'ın altından kalkabileceği hikayeler, maceralar. Çok güzel bir kafası var. Çok güzel çizimleri var. İnatla böyle çok inanılmaz bir sayfa aradım. Niye bilmiyorum ama Neyse yani herhangi bir sayfasını göstereyim. Muazzam. Yarısına falan bir kere daha gelebildim. Muhteşem bir çizgi roman. She-Hulk'a bayılıyorum ben zaten karakter olarak. Dedim ve kenara attım. Birkaç tane işte dükkanda olmayan alımlar var şu anda. Birkaç tane fasikül. Maria Llovet'in Faithless'ının birkaç eksiğim vardı. Onun fasiküllerini aldım. Daha doğrusu aldım derken ben bu seriyi topladığımdan çok emindim. Bir ara hani fasiküllere bakarken ki o video çekerken onu bir hatırlamıyorum. Lan Faithless'ın da bunu da işte hani hem normal kapakları çıkıyordu hem de erotik varyantları çıkıyordu. Benim kafamda böyle sanki erotik varyantların hepsini topladım diye bir şey vardı. Tam lakin sonra fark ettim ki işte birkaç tane eksiğim var, kaç tane. 5 adet eksiğim varmış. Zaten hani 18 sayıda oluşuyor olması lazım. Hani 6 sayılık 3 seri yapmıştım Maria ile Brian Azzarello. Muhteşem de bir seri bu arada. Hakikaten inanılmaz Faithless. Onun hani eksik kapakları içime çok dert olmuştu. Çünkü bir de hani erotik kapakları çoğunlukla böyle connecting varyanttı. Onları bir alsam iyi olur, alsam iyi olur tribim vardı. Hani bunları dükkan üstünden değil haliyle hani Amerika'daki bir arkadaşımdan eBay'den aldırdım. Aldım. Sağ olsun onlar geldi ve Faithless'ı fasikül olaraktan da erotik varyant olaraktan da tamamlamış oldum. Diyorum ve kenara atıyorum. Şans eseri okuduğum yani dükkanda cildi varmış gördüm mü yoksa sonra internette karşıma çıktı okumaya mı karar verdim hatırlamıyorum ama Anchor diye bir çizgi roman olduğunu fark ettim varoluşta. Phil Hester diye bir çizer var, o yazıyormuş yine. Başka bir şeyden okudum Phil Hester'ın ve çizerini de hiç tanımadığım birisi ama Churilla diye bir çizeri var. Ve böyle korsan okumaya başladım ve aklımı başına aldı. Böyle çok inanılmaz güzel bir böyle bir Hellboy hikayesi hissiyatı verdi. Böyle hani sert bir karakter var. İşte vurduğu kırdığı bir karakter. Ve işte hani onun böyle hani efsanevi gerçekten böyle hani büyük mitolojik bir hikayesi varmış arkasında ve ona dair bir hikaye, ona kısa da böyle iki ciltlikte falan maceraymış. Ona dair kısa bir olay anlatıyor diyeyim. Bana çok güzel bir Hellboy hikayesi tarzı şey havası verdi. Hatta Hellboy'dan sonra çıkan yine Hellboy'a yakın olan John Arcudi yazdığı Rumble diye bir seri vardı. Çok güzel. Yani onun da hissiyatını verdi falan. Bana böyle bir ulan ne güzel bir şeymiş dedim. Ben dükkanda ilk cildi olduğu için de kendime ilk cildini aldım. İki cilt olarak da dükkanda ayrıca duruyor. 1 ve 2 çünkü tam seti öyle. Kendime sadece biri almaya kıyabildim. Anchor'ı koydum. Çok iyi Anchor bu arada. Bu da yine böyle hani lan ben bu vardı dediğim ve okuma ihtiyacım yakın zamanda doğduğu için şöyle bir raflara baktığım kitap Quantum and Woody'ydi. James Asmus muydu? Yani James Asmus'un yazdığı Quantum and Woody'ydi. Ben bu hikayeyi okuyup aldığımdan çok eminim seneler önce. Çünkü ben Valiant'ın bu dönemini çok severim. Bakın böyle bir şey oldu hani kitaplığa bakarken ki 10 kere falan da baktım. Ulan bende bu yok muydu? Bende bu yok muydu? Bende bu yok muydu diye gezdim dolaştım.
Kendime Quantum and Woody'nin cildini aldım. İlk cildini alamadım henüz. İlki de alacağım. Onun da siparişini verdim. Ama yani Quantum and Woody 2'yi aldım. Çok heyecanlıyım, çok keyifliyim. İnternetten de okudum açıkçası, tekrardan biri gelmesini beklemedim. Şu yani bir çizgi roman nasıl komik olurun çok net bir cevabı bu dönem. James Asmus'un Quantum and Woody'si hakikaten çok keyifli. Bir kere daha okudum, yine inanılmaz keyif aldım. Yine dayanamayıp kendime aldığım bir artbook var. Mike Mignola'nın artbook'u. Nasıl? Hell, Ink and Water adı altında Mike Mignola'nın bir sergide gösterdiği işlerinin işte hani portfolyo denmez ona da toplanmış hali diyeyim, neyse artık. Mike Mignola Hellbook aldım. Mike Mignola Artbook aldım. <laughs> Bu da hani artbook alırken ne kadar ulan artbook'u ne yapacağım, sen kimsin ki, okumayacaksın etmeyeceksin, ne yapacaksın falan filan düşüncelerim ne kadar olsa da yani yapacak bir şey yok. Hani Mike Mignola'nınkini de almayacaksak neyinkini kiminkini alacağız kardeş dedim ve benim kendime güzel bir Mike Mignola artbook aldım. Çok da hoş bu arada. Çok çok muhteşem bir çizer. Muhteşem bir hikayeci aynı zamanda. Daha dün bununla ilgili bir şey düşündüm ama her neyse. Geçen sene olması lazım Keeping Two diye bir kitap okumuştum ve hani yine aynı şey şeklinde birkaç videoda belki konuşmuşumdur hakkında. Keeping Two diye inanılmaz bir çizgi roman okudum. Aklım başımdan aldı. Gerçekten o kadar güzel bir görsel anlatısı, o kadar güzel bir hikayeciliği vardı ki deli oldum. Daha sonradan da aynı yazar çizerin Jordan Crane'in bir kitabı daha çıktığını öğrendim yakın zamanda. Ve hani haliyle benim hiç ilk içgüdüm bir korsan bakayım sonra alayım. Korsan okuyayım, beğeneyim sonra alayım oldu. Ve bu kitabın korsanı yoktu. Delirecektim. Neyse ki hani siparişi verdim. Hızlıca da geldi ve hani dükkanda da zebille var. Bir tanesini de kendim aldım. Jordan Crane'in Goes Like This'ini aldım. Yani şeyi bile çok havalı. Yani sırtını algılayabiliyor musunuz bilmiyorum ama sırtı hani yok gibi. Çok güzel bir kitap. Hakikaten zaten Jordan Crane'in ben çizimlerini çok seviyordum. Hikayeciliğini de çok seviyorum. Tamamını okuyamadım henüz. Buna fırsatım olmadı ama şöyle bir anlam ifade etmeyecek bir sayfa göstereyim şöyle içinden. Çok iyi. Böyle arada hani hem kuşesi var, hem kuşu olmayan kağıdı var, hem sırtının baskısı falan da çok havalı. Hani gerçekten böyle bir ulan biz bu kitabı hani bir fiziksel ürün olaraktan satıyoruz bunu ama hani bu kitabın bir değeri olsun şeyini çok güzel vermişler ki hani ilk nerede gördüm hatırlamıyorum ama hani kuşe ve kuşe olmayan kağıdın aynı kitapta olması beni niyeyse çok etkiliyor. Çok alakasız bir konu olaraktan. Jordan Crane'in Goes Like This'i bu senenin güzel işlerinden bir tanesi. Kenara attım. Ve son kitabıma geldim. O da Salah'ın Night Drive'ı. Richard Sala karşıma nerede çıktı yine bilmiyorum. Korsan çıkmıştır tahminen. Bir kitabını okudum ve çok çok hoşuma giden bir çizgi romancılığı. Çok iyi bir hikayeciliği var. Çok iyi bir anlatıcılığı vardı. Hakikaten roman okuyormuşsun hissiyatı veren bir şeyi vardı. Absürt bir roman okuyormuş hissiyatı veren bir tavrı vardı. Yani çizimlerini göstereceğim.
Kötü demeye çok yatkın çizimleri var. Ben severim böyle işleri ama yine anlayabilirim birinin kötü demesini Richard Sala'nın çizimlerini. Hop. Ama yani biraz çocukluk, hani buna bakıp lan yine kötü çizmiş bu insan evladı demek. Çünkü hani bir her şeyden önce çok ünlü bir adam. Yani demek ki birileri bir değerini görmüş demek, bu her zaman geçerli olması da. Hem de hani okuyup bakmak lazım. Sadece çizime bakıp bu ne çizmiş lan demek çok kırıcı bir şey. Her neyse, Richard Sala çok güzel bir çizgi romancı, çok güzel bir sanatçı, genel olaraktan güzel bir yazar. Onun da çok uzun süredir baskısı olmayan, herhangi bir kitabının baskısı yok diye biliyorum. Çok uzundur. İlk defa baskısı yapılan kitabın Night Drive'dı. Benim Zebil'le dükkana söyledim. Bir tane kendim aldım büyük bir heyecanla. Kitaplığıma, rafıma koymak için gerçekten hani çok heyecanlıydım. Yani bir aydır da şeyde bekliyordu. Yani yenileri ayırdığım yerde bekliyordu. Şimdi video biter bitmez yerleştireceğim diyorum ve bu videonun da sonuna geldik. Eylül ayında görüşürüz.